Ay top bulamadılar. Bunda mı? Bunda mı futbol oynuyorsunuz? Kıyamam ben size. Ay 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 ay. <laughs> Futbolcular sizi. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Hadi. Yine büyük buluşmamız arkadaşlar. Bugün 33 derece Avusturya'da hava çok güzel. Güzel bir günden herkese merhaba merhaba. Çocukları oyunlardan alamıyoruz. Doyamadılar oyunlara, tatillere bizim minnoşlarımız. Güzel bir günden böyle mavi hojelerimizle, boncuklarımızla sizlere enerjiler, enerjiler, enerjiler yolluyoruz arkadaşlar. Evet, böyle havanın güzel olması tabii ki bize de enerji veriyor. Güzel oluyor. Ben yalnız ışığımı tutturamadım bugün böyle. Biraz kırmızılı kırmızılı böyle. Hadi bakalım. Evet kızlar, gelin şu tatil dönüşü fikirlerinizi alalım.
Ay yok ne fikri be.
Ha? Bebişim? Ha? Niye video çekmiyor?
Rutine geri döndük o kadar.
Rutine geri dön. Olsun, ben çok mutluyum evime geri döndüğüme.
Ben de.
Vallahi billahi. Yani yemin <laughs> evim de evim, kocam da kocam. Bak yemin ediyorum bir vallahi de billahi de evime döndüğüme çok mutluyum. Evet arkadaşlar, evim de evim, kocam da kocam, çok doğru. İnsanın düzeni kadar güzel bir şey yok. 2 gün çamaşır yıkadık, ütü yaptık. Kaç gün yaptın sen?
Ben hiç yapmadım.
<laughs> Sen.
Yok, geldim ben Türkiye'de zaten yıkamıştım hepsini. Geldim yerleştirdim. Temizliğimi yaptım.
Bitti. Hepsi bitti. Benim 2 günümü aldı vallahi. Ale senin?
Benim hiçbir günümü almadı.
Ama kocam da kocam.
Zevkli işi halletmiş.
Zevcesi her şeyi halletmiş yani. Oh çatlayın da patlayın diyor Ali. Evet, güzel bir resimde. Hepinizi kocaman öpüyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım Alazcığım. Esteğini aldık. Oraya mı bağlayacaksın anneciğim? O bağlanmaz aşkım. O bağlanmaz bebeğim. Ne var orada? Bakayım orada ne var?
Bunlardan alacağım.
Oğlum sana yarar da biz uzak durmamız lazım tabii ki.
Anne çikolata.
Evet, sana bol çikolata. Bize çikolata yasak. Tatilden geldik. Şimdi full diyet bize anneciğim. Diyet, diyet, diyet. Hadi bakalım.
Anne.
Bey, duygularınızı alalım. Duygular darmadağın.
Duygularım darmadağın.
Bir de neydi bir tanem neydi?
Deli gibi hastayım bir tane.
<laughs> Deli gibi hastayım bir tanem, yerim ben seni. Sesin mi kısık bugün? Ha?
Evet bak. G G G böyle söyleyebiliyorum.
Canlı yayında bugün şarkı söyleyemez misin Alaz?
Yok.
Ne söyleyelim?
Anne şunu bir kapatsana. Bunu bir kapat.
Niye kapatayım onu? Niye kapatayım?
Ondan.
Nerede? Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhumda, hani solan gözlerle kapımda bekleyen dargın anılarım gibi.
Gözlük.
Sanki seni boğar gibi, sanki yeniden doğar gibi.
Caddelerde rüzgar, kapımda aşk
Kapımda aşk var gece yarısında, eski yağmurlar şarkı söylüyorlar sessiz usulca, özlediğim şimdi çok uzaklarda.
Ediyormuş.
Benim bir tanem çok üşüyormuş, ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. Bam bam. Hatırla sevgili o mesut geceyi. Helal helal aşkım. Helal. Ağzını kapat aşkısı. Çamların altında verdiğin buseyi hatırla sevgili, o mesut geceyi. Çamların altında verdiğin buseyi. Ne oldu?
Elim çıkmıyor. Elim çıkmıyor. Elim çıkmıyor. Elim çıkmıyor. Elim çık.
Yalanın batsın, sen yalancısın. Kapına köleyim desen inanır mıyım?
Ay da na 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 na. Anne bunu kapat, yeni bir tane aç. Başladı. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na na na. Da na na da da na na na. Na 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 da na na dan dan pam pa pa pam dan.
Hı.
Da na na dan hadi Görüşürüz.
<laughs> Bu kadar mı? Neydi ya? Bir tanem nasıl severim seni ben?
Deli gibi severim bir tanem.
Allah! Deli gibi severim bir tane.
Anne zaten var, anne zaten var diyeyim hadi.
Ne zaten var diyeyim.
Bir tane. Anne vardı ya zaten var.
Bir tanem, deli gibi severim seni ben.
Zaten seviyorsun.
Öküz gibi severim seni ben.
Zaten seviyorsun.
<laughs> Bir oğlum olsun.
Zaten var.
Adı Alaz olsun.
Zaten öyle.
Bir gecem olsun.
Zaten hep gecen oluyor.
Seninle dolsun.
Zaten hep benimle doluyor.
Bir tanem.
Deli gibi hastayım bir tanem.
Ben de sana daha hastayım bir tanem. <laughs> Çok tatlısın sen.
Bir daha söylesene.
Çok tatlısın, şekersin, şekerci mi baban senin.
Hayır bir daha bir daha. Hayır bir daha söyle. Hayır bir daha söyle.
Ne söyleyeyim?
Dedim ya.
Ne dedin? Dilini sok içeri. Arı sokar. Ah dur, benzin alalım.
Merhaba. Deli gibi. Şimdi eve gidiyoruz benzinlikten sonra. Hadi pa pa pa. Hadi pa pa pa.
Para pap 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 pap.